Ekranda yasal sorumluluk metnimiz bulunmakta. Bu metnin tamamını okuyun. Ondan sonra videomuza geçin diyelim. Özetlemek gerekirse burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Herhangi bir al sat tavsiyesi vermiyoruz. Bizim videomuza dayanarak yapacağınız alım satım işlemlerinden doğabilecek olan zararlardan dolayı da herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz diyelim ve videomuza geçelim. Ee, sizlerle birlikte bugün üç adet hisse incelemesi yapacağız. Bunlardan birincisi Kuzey Boru olacak. Kuzey Boru yine halka arz olmuş bir hissemiz. Halka arz olduğu tarih iki bin yirmi üçün son ayında halka arz olmuş vaziyette. Grafiği yaklaşık Altınay'a benziyor. Altınay on üç gün tavan yapmış, yaklaşık on üç gün yükselmiş. on üçüncü günkü fiyatında bu da yaklaşık on üçüncü günkü fiyatına tekabül ediyor. Şu anda bulunduğu nokta seksen üç virgül altmış beş seviyesi. Bundan sonra ne olacağıyla alakalı öncelikle bilançosuna göz atmakta fayda var. Bilançosunu açtığımız zaman e, çeyreklik bazda maalesef bir düşüş, ciddi bir düşüş görüyoruz çeyreklik net karında. Fakat buna rağmen çeyreklik satışları gayet iyi seviyede, bir öncekine göre artış göstermiş. Çeyreklik FAVÖK de bir önceki bilançoya artış göstermiş. Yıllık bazda baktığımız zaman satışlar ciddi artmış, kârı yüzde yüz on sekiz artmış, FAVÖK güzel artmış. E, net borcu var. Net borcu yüzde yedi yüz seksen altı. Bu biraz sıkıntılı bir rakam olmuş olsa da genel tablo açısından bizi zor duruma sokacak bir rakam değil. Bilanço genel manada olumlu diyebiliriz. Öz kaynaklar çok küçük bir miktar artış göstermiş. Evet, bu manada hani, e, hissemiz kötü durmuyor finansal veriler açısından. Şu andaki bulunduğu noktaya bakalım. Yaklaşık üç hafta önce hissemiz yükselişe geçmiş, düşen trendinde kırmış. Ne zaman kırmış? onuncu ayın yirmi beşinde kırmış. En son fakat şu an yatayda seyrediyor. Tam ortada bir noktada bulunuyor. Ve bizim sarı çizgimizi görüyorsunuz. Bu çizgimizin de tam bulunduğu noktada, yani sınır çizgisinde diyebiliriz. Bu sınırı yukarı aşabilir, aşağı aşabilir. Aşağıya açtığı takdirde hissemiz yükselişe, e, pardon aşağıya doğru indiği takdirde hissemiz düşüşe geçmiş manası taşıyabilir. O zaman da maalesef hissemizin aşağıda gelebileceği nokta yetmiş sekiz virgül otuz iki seviyesine tekabül etmekte. Bu seviyeye kadar hissemiz düşüş gösterebilir diyebiliriz. Ee, yani yarı yoldan döner mi? Hani atıyorum düştü hissemiz. Buraya seksen bir seviyesine kadar gelip oradan döner mi? Ee, zannetmiyorum. Eğer düşerse yetmiş sekiz otuz ikiye kadar düşebilme ihtimali var. Ama endeksimiz olumlu olduğu sürece bu hissemizin aşağıya gideceğini çok düşünmüyorum. Yukarı gitmesi gerekiyor. Yukarı gittiği takdirde de doksan virgül altmış seviyesini geçmek mecburiyetinde. doksan virgül altmışı geçmediği sürece tam bir yükselişten bahsetmek biraz zor olacak. Bu seviyeyi geçtiği takdirde de önümüzde ne var? Şöyle bakıyorum. Evet, grafiğimiz düzgün çalışırsa hemen bakacağız nereye tekabül edeceğine. Yani hissemiz ilk etapta yüz üç virgül otuz beşi, daha sonra da yüz sekiz virgül yirmi iki seviyesini görecektir diyebiliriz. Ne kadar süre içerisinde bu olur? Yani eğer doksan virgül altmış geçerse kısa bir süre içerisinde e, verdiğimiz rakama, yani yüz sekiz virgül yirmi iki seviyesine kadar hissemiz gelebilir. Ama işte bazı hisseler yatayda gidiyorlar, al sat yaptırıyorlar. Şimdi bir tepe oluşmuş, bir tepe daha oluşmuş. E, buradan aşağıya inebilir mi? Buradan aşağıya inip tekrar yukarı çıkma ihtimali her zaman için var. Fakat yukarıya gitme ihtimalinin ihtimalini artan şey şu: bir önceki gün, yani Perşembe gününün zirve seviyesinin üstünde kapat, üstünde çıkabilmiş Cuma günü. Yani kapattığı seviye de yine aynı bir önceki günün üst seviyesi. Bir önceki günün zirve e, dip noktası olan seksen üç sıfır beşi Cuma gününün dip noktası kaça gelmiş? Bakın. Gelecek şimdi karşımıza seksen üç yirmi, yani seksen üç virgül sıfır beşten seksen üç yirmiye de çıkabilmeyi başarmış küçük hacimle de olsa. Yani Cuma günü Perşembe gününden daha iyi durumdaymış hissemizde. Bundan dolayı yukarıya gitme ihtimalini biraz daha yüksek görüyoruz. Ee, ama doksan nokta yetmişi geçmesi gerekiyor. Geçmezse buraya kadar en azından gelebilmesini ümit ediyoruz Kuzey Boru hissemizin diyelim ve ardından Kontrolmatik hissesine geçelim. Kontrolmatik hissesini açtığımız zaman ne görüyoruz? Birkaç gün önce, üç altı gün önce ne yapmış? Düşeni kırmış. Hayır. Şimdi düşeni kırdıktan sonra ne yapmış? Yani pek bir şey yapamamış aslında bakarsak. Yani hemen üç gün arka arkaya düşmüş. iki gün yukarı çıkmış. Sonra yukarıda kalmış. Nerede kalmış? Bizim daha önce çizmiş olduğumuz bu tepe noktası olan elli bir otuz üçte kafayı vurmuş kalmış. Kıramamış. Kıramayınca ne yapacak? Önündeki ihtimaller şu şekilde. Eğer pazartesi günü kırk dokuz seviyesinin altına düşerse biraz riskli gözüküyor. Altına düşmemesi lazım. Şöyle bir çizgi çekecek olsak da Rengini de belirgin bir renk yapalım. Evet, pazartesi günü e, gelmesi gereken seviye, yani gelmemesi gereken seviye kırk dokuz virgül on dördün altına düşmesi gerekiyor. Düştüğü takdirde bir risk başlar. Fakat hemen düştü, hemen satalım hisseyi olayına girmemek gerekiyor. Neden? E, çünkü yani burada da düşmüş, sarının altına hisse gelmiş fakat tamamı, mumun tamamı kalın olarak e, altında kapatmamış. Bundan dolayı zaten yükselişe devam etmiş. Aynı şeyi pazartesi günü de bekliyoruz. Yani en azından bakalım bilanço hangi yöne bize destek verecek. Bilançoda kırmızımız bol olmuş olsaydı aşağıya doğru gitme olasılığını destekleyecekti. Yeşilimiz bol olduğu için yukarı doğru gitme olasılığını destekliyor olarak düşünebiliriz. Fakat çeyreklik karımız çok düşmüş diğer dönemki bilançolara nazaran. F A V Ö K'ümüz de birazcık düşmüş olsa da seviyemiz yüksek çeyreklikte. Satışımız da çok az düşmüş olsa da en azından diğer bir bilanço dönemlerine göre gayet iyi durumda diyebiliriz. Fakat buradaki absürt olan tek bir şey var. Satışların yüzde altmış üç artmış olmasına rağmen, F A V Ö K'ün artmış olmasına rağmen, öz kaynakların da artmış olmasına rağmen net dönem karı neden yüzde eksi on bir düştü? Bunun bilançonun detaylarına girdiğimiz zaman bakabiliriz. Fakat bizim konumuz şu anda bu değil. Bunun sebebini de araştırmıyoruz. Nihayetinde e, rakamda çok düşük rakam saymaz. Diğer verilerimiz de gayet makul durumda. O yüzden hissemizin bilançosu genel manada iyi diyebiliriz. Bu iyi bilançonun e, ardından e, ne bekliyoruz? Biz bir yükselme bekliyoruz. Zaten yükselmeye de başlayalı çok az zaman olmuş. Yani neden az zaman olmuş diyorum. Normalde yükselme aslında bütün enerji hisseleri ne zaman başladı? onuncu ayın on beşinde başladılar. Europower'ı, C V enerjisi, işte e, Karyesi vesaire vesaire. Ama bu hissemiz dört gün arka arkaya hacimli düşünce sanki biraz e, yükselmeye başladığı döneme tekrar geri gelmiş gibi olmuş. Yeni yükselişe de on birinci ayın altısında başlamış gibi olmuş. Ee, yani bu da iyi bir şey. En azından bu hissede siz yoksanız, yer almıyorsanız bugünden sonra yer almaya başlayabilirsiniz. Hissemiz endeks düştü diyelim. Endeks düştü. Endeksi ayak uydurdu. O zaman nereye kadar düşebilir? Evet, düşebileceği noktada Tam olarak kırk beş virgül otuz dokuz seviyesine kadar hissemiz gerileyebilir. Endeks yükselirse hissemiz de ilk olarak elli bir elli üçü geçecek. Akabinde elli üç doksan yediyi geçip yoluna devam edecektir diyebiliriz. Evet, Kontrolmatik hissesi hakkında söyleyebileceklerimiz bu kadar. Bir diğer hissemiz olan Katılım Evim hissesine geçelim. Katılım Evim'le alakalı bir şey söylemeden önce halen kanalımıza abone olmayanlarınız varsa o arkadaşlar bir abone ol butonuna tıklayıversinler bir zahmet diyelim. Katılım Evim e, hissemizin ilk önce bir e, neye bakalım, bilançosuna bakalım. Bilançosunu çok fazla incelemeye gerek duymadan ki çeyreklikte zıplamış, gün çeyrekliklerde çok yükselmiş. Ee, onun dışında zaten yıllıkta baya baya yükselmiş. Toplamda altı yüz tane şirket var. altı yüz şirkette ilk ona hatta ilk beşe girebilecek bir bilançoya sahip Katılım Evim hissemiz. Bundan dolayı Katılım Evim hissemizin önü açık diyebiliriz. Fakat bilanço açıklandığı gün hissemiz ne yaptı? Hissemiz tavan yaptı. Tavana birkaç kere geldi. yüzde on, yüzde on değdi. Fakat yüzde onda yine birileri mal boşaltma işlemi yaptılar. Boşaltan boşaltana derken ondan sonra hissemiz ne oldu? Ta dip noktalara kadar çekildi. elli altı virgül otuz dört seviyesine kadar düştü. Yetmedi. Bir sonraki gün düşmeye devam etti. Yetmedi. Perşembe günü yine düştü. Cuma günü yine düştü. Maalesef bulunduğu noktalar iyi durumda değil. Hissesi tahminen bize göre elli dört virgül on dokuz seviyesine kadar düşecektir diyebiliriz. Daha aşağıya düşer mi? Onunla alakalı da şöyle bir kanal yapımız var. Mavi çizgiyi görüyorsunuz. Yukarıda mavi çizgi, aşağıda mavi çizgi. Bunun arasında aslında bir git gel yapıyor hissemiz. E, normalde aslında düştüğü takdirde hissemizin kırk dokuz virgül on dört seviyesine kadar düşmesi beklenilir. Fakat burada bir dönüm noktası var. O dönüm noktası da bilanço. Bilançomuz iyi gelmiş. Zaten endeks iyi derken aslında yukarıya gitmesini bekliyoruz. Ama e, buna rağmen hissemizde bir oyun oynanmış durumda. Bu oyuna nazaran hissemiz düşüyor. Ama ben elli dört nokta on dokuzun altına düşebileceğini zannetmiyorum. elli dört on dokuzun altına düşmezse e, buraya değdiği anda yukarıya tekrar yönelme ihtimali daha yüksektir. Yok, onu da kırarsa elli iki on bire kadar hissemiz gerileyebilir. Yukarı çıkarsa da altmış iki altmışı kırıp kırmayacağına bakacağız. altmış iki altmışı kırarsa İşte o zaman e, buradaki düzeni bozmuş olacak, bu kanal yapısını bozmuş olacak ve hızlı bir yükselişe geçmiş diyebileceğiz. O hızlı yükselişin ardından artık koşar adım yukarıya şu görmüş olduğunuz grafikte yaptığı şeyin aynısını tekraren yapmasını kendisinden bekliyor olacağız. Beklentilerimizi ne kadar karşılayacağını ilerleyen günlerde bakıp göreceğiz. Fakat en azından yatırımlık bir hisse diyebiliriz Katılım Evim hissesiyle ilgili. Evet, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Ee, bu üç hisseyi de Kuzey Boru, Kontrolmatik ve Katılımevim hisselerini ilerleyen günlerde tekrar inceleyeceğiz. İncelemelerden haberdar olmak adına kanalımıza abone olmanızda fayda var. Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. Yorumlar kısmından da YouTube'un e, incelemenizi istediğiniz bir hisse varsa bize yazabilirsiniz diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin.